Merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Kendime atıştırmalık bir şeyler yapacağım. Bunu yaparken de sizlere bir ufak pratik bilgi vereyim istedim. Birlikte hem atıştırmalığımızı hazırlayalım hem de bu lezzetin pratik kısmını sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi sucuk ekmek arası şöyle sucuk yapacağım atıştırmalık. Sucuk pişirme biliyorsunuz. Sucuğu böyle direkt sıcak tavaya koyarak da pişirebilirsiniz. Veya işte biraz yağ koyarak, genelde şöyle yağ dökerek yapılıyor. Ben size daha basit ve daha lezzetli bir yöntem öğreteceğim. Şöyle az bir şey tavanın dibine su dökeceğiz. Bu döktüğümüz suyun içerisine sucuklarımızı böyle koyacağız. Hiç yağ koymadan bu sucuklarımızı böyle muhteşem lezzetli bir şekilde pişirmiş olacağız. Yani bu yöntemi duymamış olabilirsiniz veya bilip de denememiş olabilirsiniz. Bence benimle beraber bunu yaparken bir denemiş olun. Hoşunuza gidecek. Şöyle kameramızı biraz daha yaklaştırırsak. Öyle kasabınızdan beğenerek aldığınız bir sucuk varsa böyle az bir suyla kolayca pişireceksiniz ve çok lezzetli olacak. Hafif yumuşak olacak. Kurumayacak sucuk. Zaten kasap sucuğunuzda çok yağ yoksa benimki gibi. Benim kasabımın sucuğu güzel. İçinde fazla yağ olmuyor, baharat olmuyor. Böyle çok lezzetli bir şekilde pişiyor bunlar. Gördüğünüz gibi pişti sucuklarımız. Yumuşacık, helva gibi.
Ama inatçıymış. Evet. Ateşimizin altını söndürebiliriz. Şimdi bu sucuklarımızı şöyle, ekmeğimizi de şöyle banalım. Bir şeyine biraz yağ falan saldı şöyle hafiften. Evet. Evet. Şimdi şöyle şu atıştırmalığı şöyle hemen. Çok güzel oluyor. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Bence bir de böyle sucuk pişirin. Bu güzel lezzete siz de bir bakın isterim. Umarım beğeni like atmayı unutmazsınız. Bu içeriğimizi beğenirsiniz. Bu püf nokta pratik bilgi sizin işinize yarar. Lezzetli günlerde buluşmak dileğiyle. Kanalıma abone olmayan takipçiler varsa lütfen abone olsun. Bu güzel aileyi büyütmeye devam edelim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Lezzetli günlerde kalın. Hoşça kalın.